Şık bir yere benziyor.
Tabii ki tatlım. Avam mekanlarla ne işim olur benim?
Meryem ne diyeyim ki? Yani ya niye gitti adama bulaştı bilmiyorum ki. Ama herifi fena dövmüş, fena. Ağzını burnunu kırmış, çarşamba pazarına benzetmiş. Haliyle adam da şikayet etmek istemiş. Doğan aradı beni. Yardım istedi.
Of. Niye böyle bir şey yaptın baba ya?
Evet, ben de anlamadım. Gereksiz fevrileşmiş. Ama sen hiç merak etme, ben elimden geleni yapacağım. Babanın asla hapse dönmesine izin veremem. Çünkü Allah korusun girerse bir daha çıkamaz, çıkamaz. Çürür orada. Bak, kendini sakın yalnız hissetme, tamam mı? Ben her zaman yanında olacağım.
Ne yapıyorsun ya? Bıraksana elimi.
Meryem'le Tekin Bey değil mi onlar?
Baban için bizzat kendim gidip görüşeceğim adamla. Sen hiç merak etme. Yani şikayetçi olma diyeceğim. Sen kaygılanma, tamam mı?
Başta yanılıyorum zannettim ama gerçekten de Tekin'miş. Baksana Levent. Ne kadar mutlu görünüyorlar, değil mi? Bu Meryem de az yere bakan yürek yakan değilmiş ama. Gören de mazbut kendi halinde bir ev kızı zanneder. Ama öyle olmuyor işte.
Neyse, oturalım mı?
Hayır. Çıkalım buradan. Eve gitmek istiyorum.
Tabii. Benim de tadım kaçtı zaten. Gidelim.
Bırakır mısın artık elimi?
Tamam. Tamam kızma. Bıraktım. Dedim ya. Tek derdim sana destek olmak.
Bir daha bunu sakın yapma. Lütfen.